Merhaba arkadaşlar, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün bizim için <laughs> çok özel ve güzel bir gün. Gördüğünüz gibi bugün Kadir sünnet olacak. O yüzden bizim için çok güzel ve heyecanlı bir gün. Kadir hazırlandı, göstereyim size. Kadir.
Doe maar deur even.
Kadir'in bütün takımını anne, anneannesi ve dedesi Türkiye'den aldı. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel. Niye çıkardın? Şapkanı da tak. Biraz da resim çekelim. Wow. Ha, benim kızım da prenses olacak tabii ki. Değil mi kızım? O da prenses elbisesini getirmiş. İkisi çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi içeri gidiyoruz. Ama çok heyecanlıyım.
Kadir. <laughs> Kadir sana gülüyor millet.
Eşek herif.
Kafasını tutamıyor.
Tamam Kadir. Sen gülmeye başladığına göre daha ağlamak yok. Gülmeler başladı, ağlama yok, tamam mı daha? Daha ağlama yok, tamam mı?
Ne oldu?
Hissediyor kız her şeyi ha.
Tabii ki hisset.
Hisseder de o şeyin e, bölgesini hissetmez.
Tövbe estağfurullah.
Pipisini hissetmez.
Anladım abi.
Oraya çünkü yine vurdular.
Kafayı tutamıyor.
Yatacaksın mı? Yatmak istiyor musun?
Evet. Buna da izin verdiğine göre.
Tamam tamam. Baba burada, baba burada, tamam baba burada.
Hayır, anne de burada. Anne de tutsun elini.
Baba burada, baba burada. Bak bir şey yok, bir şey yok.
Ha?
Hı hı.
At, atla gidelim mi?
Köpek, güzel köpek. Bu senin mi bu köpek?
Burası ne olmuş?
Hani Lina?
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
Diye hastane gitti diye öyle yasak diye lafı yapmak yok diye.
Söyle. Evet, biz e, biz şimdi geldik. Kadir'i eve bıraktık. Doktor söyledi dört saat boyunca yürüyemez çünkü hala narkoz altında. Ve gerçekten e, aşırı zordu. Çok zordu. Can acısından değil ama korktuğundan e, çok ağladı. Şimdi evde annemle babamla birlikte biz de Lina'yı aldık, bir markete gideceğiz. Lina'nın yarın okulu başlıyor. Okul için içecek falan alacağız. Sonra tekrardan eve geliriz. Bakarız ne durumda her şey. Birazdan görüşürüz.
Five five.
Evet arkadaşlar, biz alışverişten geldik. Size kısaca ne aldığımı göstereceğim. Portakal suyu aldık. Ee, çamaşır deterjanı aldık. Akşam yemek için pasta aldım. Yumurta aldık. Ee, Lina yarın okula gidecek. İki paket çiçek aldık. Böyle lavaş aldım. Avokado aldık. Bir de ekmek aldık. Şeyler hazırlayacağım. Birazdan görüşürüz. Bu arada e, Kadir çok huysuz ve sürekli ağlıyor. Ama acısı yok galiba. Ama yine de ağlıyor. Herhalde travma geçirdi.
Anne.
Babiş, babiş.
Hepsini
Mat bak ya.
Yukarıdan aldı.
Peynirleri alın.
Ha?
Peynirleri alın.
Tamam ben alırım, sen çık. Evet arkadaşlar. Saat yediye geliyor ve Lina banyo yapacak. Sonra yatacak çünkü Lina okula gidecek değil mi anneciğim? Biz de burada vlog kapatmak istiyoruz. Videomuzu izleyip e, videomuza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
High five.